Yok yok olmuyor.
Aga çok güzel be. Şu Çanakkale türküsüne bitiyorum ya. Bak direkt tüylerim diken diken oluyor.
Bir direkt buna özel böyle giriş yapıyorlar ya, bunu çok hoşuma gidiyor.
İşte çok iyi.
Oyun içinde geçiyor ara sıra.
Gençliğim eyvah.
Abi arkanda dur da. Ben siper olayım. Hem de ölünce silahımı alırım. Desenli falan.
Çanakkale içinde.
Neredesin abi? Aa buldum seni. Abi arkana bak.
Neredesin lan?
Abi ben
Buradayım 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 buradayım.
Bu musun?
Al.
Heh.
Aa ölmeden atılmıyor lan bunda silah. What the fuck?
Maalesef ölmen gerekiyor.
Bak.
Bilmiyor muydunuz?
Kanka uzun süredir oynamıyorum diyorum.
Adam Ne ara geldi bizim base'e? İkisi de bizim base'e doğru gelmiş. Ortada.
Kanka bizim base'e gelmesi sorun değil. Sorun bak, ben adam ateş ediyorum. Ben adam ateş ettikten sonra adam bir anda yer değiştiriyor. Hani hızlıca. Pink'ten dolayı.
Aynısı.
Ama olsun abi. Hep beraber oyun oynuyoruz ya en azından.
Ya da ben hareket ediyorum yani.
Oy! Bir anda nasıl eğimi, eğimi kaydırdım ama.
Abi ben ne yapıyorum?
Gençler bir donuyor, bir dakika bir dakika. Oha lan vurdum ben o adamı. İşte onun bu donma ne ya? Bir düzel bir düzel.
Ya, Bu ortada karşı tarafta olacaksın ya. Bu ortada bu donmayacak.
Oha oha.
Ama- Normalde Çanakkale Savaşı'nda bak Bak.
Çanakkale Savaşı bu kadar.
Çanakkale Savaşı'nda hayır hayır. Çanakkale Savaşı'nda yukarıdakiler Türk askerleri. Normalde. Yani ben o yüzden geçtim. Şu donmaya bak. Abi YouTube'da canlı yayında izler misin Emir? All chat'e hemen bir selamun aleyküm diyelim.
İlk killimi aldım.
İlk kill mi? Ananı avradını nasıl donmuyor ya?
Ben yanımda kaç tane kişi aldım lan?
Oğlum A U G değil miydi lan yerdeki? Oha! Bu ne ara lan? Nasıl lan bu silah geldi benim elime? A U G vardı yerde. Bam! At.
Oha. Ne oluyor diye şey adam altı kill aldı.
Ba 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 nasıl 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 ghost bu ya? Bu nasıl bir ghost'tur kardeş? Abi ne yapacağız? Base'de mi pusacağız biz? Anlamadım ki.
Öldü. Gözükmüyor ki. Allah.
Kanka YouTube'da canlı yayındayız da bir de Tuğberk Aytürk yazsaydın hani ya adamsın sen ya.
Aga uzun olduğu için sığmıyor.
Aga S A iyi oyunları boş ver. YouTube'da canlı yayındayız da geç.
Hadi lan, sıktım ben o adama. Abi sıktığım halde
Nasıl ya? Avukla tek mermi atıp yaptı bana.
Abi ben sıkıyorum. Mermi beş saniye sonra gidiyor ki beş saniye sonra yazıyor.
Kanka harbiden niye öyle ya? Zula artık bir güncelleme, düzgün bir şeyler yap ya. Tamam full kasa masa ekliyorsun da parayı... Tamam full para lazım, anlıyoruz. Kasa ekliyorsun da abi şu internet güncellemelerini falan düzgün yapın ya. Oyun içinde şuna bakar mısın abi? Bu, bu
Aga seçeneklere giriyorsun.
minimum minimum her şey her şey minimum kanka, sıfır. Yok yani şu an. Oyunda grafik yok.
Baba.
Minecraft mı oynuyorum, Zula mı oynuyorum belli değil.
<laughs>
Daha ne kadar minimum yapabilirim? Şuna bak.
Yok ya, burada sniper oynanmıyor. Yere geçmezsen.
Aga yüzü keşke iki yüz öldürme yapaydın ya.
Kanka onu ayarlamayı unuttum ya. Şuna bak abi. Bu donma kasma ne oğlum, dur chatle de ilgilenemiyoruz, dur şimdi. Bir chat'e döneceğim ben şimdi.
Anasını
Valorant'a alışmışsın. Full silahla gezmeye.
Kanka
Böyle bıçakla shift'le falan koşmaya, yavaş koşmaya.
Chat'in keyfi nasıl? Bir dakika.
Yapamıyorsun böyle.
Abi D C'de değilsiniz. Gel V S demiş. Bay Levo. Dostum yayından sonra gel V S. Neyine ama? Ben öyle beleş V S atmam. Yani V S'leri adam gibi atacaksak adam gibi atarız. Akşamüstü Discord'da olursan Discord'daki arkadaşlarla oyunlar oynuyoruz falan. Yeni gelenler de like atarsa sevinirim yayına. Çok iyi abi, süper abi. Orçuncum teşekkür ederim canım benim. Selam demiş Sefa Honda. Aleykümselam. Hoş geldin. Abi beni alır mısın? Sefacım ee, sunucu on ikideyiz. S A A S bay bay demiş. Hoş geldin. Growtopia serverları, Zula serverları. Aynen aynen aynen, çok doğru bir tespit. Abi arkadaş ekler misin? Oyun içinden eklerseniz beni ee, şöyle göstereyim. Sunucu on iki, oda üç bin üç yüz yirmi dört. Hem oyuna girip beni ekleyebilirsiniz. Hem de yeni gelenler bir yayına like atarsa sevinirim. iki saniyenizi almaz arkadaşlar. Abi şu öldürme iki yüz yapalım, hemen bitiyor harbiden ya.
Abi çok saçma ya. Koşarak nasıl vurabilir bir insan?
Kan- bu oyunun bu,
O garip adam zıpladı bana H S çaktı.
Şey bu oyunun spreyleri çok bozuk. Bu oyunun spreyleri çok şey, sprey yok yani doğru düzgün.
Garip yanı şu, adam zıpladı, avukla bana tek attı.
Ben direkt
Ya şey gibi düşünün, şey gibi düşünün. Hani Odin'le nasıl ağır makinalı bir silahla tarıyorsun. Aynı hesap yani, sekmiyor. Mesela abi yayındayız şunu. Abi otomatik mesaj olmuyor ya. Yayındayız. YouTube'e Tuğberk Aytürk. Arkadaşlar eklerseniz ben size eklerim. Ee, beni ekleyin yani. Ben yayındayız yapıştırdım. Başlatıyorum o zaman.
Go. Go. Amına tek kişiye karşı. Sikiş.
Çanakkale için. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Ananı avradını, tüylerim diken diken oldu. Irzını sikeyim, çok kötü oldum. <laughs> Çanakkale'li olunca aga.
Ben öyle söyledim ki.
Şimdi bak buralarda
O kadar güzel söyledin ki bir anda böyle küfür bekledim senden.
kanka şimdi Çanakkale'liyim ya, buralarda biliyorum, gittim gördüm gezdim ya. Tüylerim diken diken oldu, anasını sikeyim ya. Beyler bu arada efsane değil.
Ama abi siperler bu kadar büyük değildi. Siperler bu kadar büyük değil normalde.
Siperler bu kadar büyük değil.
Ya tabii ki de.
Evet, siper dediğin şey normalde bak bir insanın girip ikinci insanın yanından geçerken sürtünerek geçebileceği kadar dar bir siper. Ama şu siperlerin hepsinin geçişleri, boyutları falan neredeyse birebir aynı. Mesela Conk Bayırı falan var abi, bir göreceğiniz. Hani hikayelerini hikayelerini okuyun.
Çok kötü ya.
Topraklar, topraktan cidden abi toprakta kan var. Hani hala daha kanlar var yani. Hani o kadar sene geçti ve o toprak hala kan kokuyor. Abi Çanakkale'liyim ve gurur duyuyorum ya. Çanakkale candır abi ya.
Abi metre başına metre kare başına abi otuz üç bin mermi o, e, ve on kişi falan da mı ne ölüyor.
Ve hala aynen toprağın altında bir dünya ceset var. Yani o gezdiğiniz topraklar hani İstiklal Marşı ne diyor? Geçtiğin e, neydi lan? Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı diyor ya. İşte o Çanakkale'ye ait bir şeydir. Yani onu cidden abi araştırıp ederseniz çok efsane bir şey. İnsan tüyleri diken diken oluyor.
Bir de abi o zaman tarihinin en büyük donanmasıyla falan geldiler.
Aynen.
Ben bekliyorum amına koyayım.
Abi savaşta savaşta bir askerin bir komutana, komutanım silah bozuldu ateş edemiyorum deyip komutanın ona verdiği cevap, asker silahın bozuk değil parmağın kopmuş demesi gibi bir şanlı Türk ordusuyuz yani, bilginiz olsun. Ay ikiniz mi lan? He? Oğlum çok gaza geldim, savaşa gidesim geldi şu an. Oğlum Allah.
Ama karşı base'in dibine girdik biz o sefer.
Ne?
Ama iki canım var.
Ananı avradını, bombaya bastım, bombayı bile atmadı lan. Yok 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 yok. Canım benim, çarını verme sakın sakın öyle bir şey yapma. Ben ha, öyle bir şey istemiyorum sizden. Hayır hayır. Yok canım benim. Teşekkür ederim. Düşünmen yeterli de öyle bir şey yapmayın abi.
Tamam tamam.
Ben öyle şeylerden rahatsız oluyorum. Bazı yayıncılar var öyle çok otlanıyor. Onlara çok sinir oluyorum. Onların anasını... Neyse.
Verin çarınızı kasayım diyor. Allah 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 Allah. Çanakkale içinde vurdular. Gel lan buraya. Oh yeah. Ağzıma aldım galiba bombayı. Önemli değil, oynamayacağım. Sadece yayınlık. Olabilir.
Aa.
İki kişi aldım.
Emir'cim hemen YouTube'da canlıdayız. Yapıştır kanka.
Abi hadi az oyna ya. Beş günüm var.
Demenle birinin ağzına bombayı atmam.
Ay. Ay.
Hırs mı deniyor buna? He? Ağzıma verdi yalnız.
Ya.
Öyle değil böyle verilir dedi, ağzıma vurdu vallahi. Chat'i bir kontrol edelim abi. Chat'in keyifleri nasıl abi? Chat keyifler nasıl? Abi ben oyundaki The Josie Orçuncum. Hoş geldin dostum. Kanalıma abone olup like atarsan sevinirim. Ben Çanakkale'liyim. Mustafa, ben de Biga'da oturuyorum. Ben de Çanakkale'liyim. Canım benim, hoş geldin. Ee, like atarsan, kanala abone olursan sevinirim. Bir de arkadaşlar desteklerinizi ByNoGame'in açıklama kısmındaki ByNoGame kısmından yapabilirsiniz. Minimum üç T L bir donate şeyimiz var. Donate atanlar Leaderboard'a giriyor. Leaderboard'dakilerle özel oyunlara giriyoruz. Rekabetçi falan olsun. Etkinlikler falan yapıyoruz böyle bağışçılara, yani donatorlara. Bilginiz olsun. Bunu da bilgilendirmesini yapalım. Oyunlara nakit yatırmıyorum abi. Hani o aldı, attığınız donate'leri sizlere daha iyi yayınlar yapabilmek için, parçalar almak için biriktireceğim. Yani onlara herhangi bir şey için harcamıyorum. Onun da duyurusunu yapayım yani. Yok oyunu...
Abi geldi mi sana dün atılan üç lira?
Ne? Dün at...
Sana dün atılan üç lira geldi mi?
Aynen dün üç lira geldi. Tekirdağlı gönderdi sağ olsun. Oha dondu. Ne oluyor?
Hayır geldi mi yani?
Biri abone oldu. Teşekkür ederim. Arkadaşlar abone olanlara cidden çok teşekkür ederim. Abone olup oy kanka kusura bakma ya, birazcık sıcaklık hissetmiş olabilirsin. Bombaya oturdum da. <laughs> Espri. Lan.
Aa, oyundan attı.
Oyundan mı attı? Yapıyor ya.
Yapıyor aslında bunu ya.
Zula Zula da ara sıra öyle itlikler dönüyor. Kanka bir tut bakalım şu bombayı. Bum! Aa tutmadı.
Ağzına
Abi adam ışınlanıyor, adam ışınlanıyor. Abi diğer el tabanca açsana. Tabanca yok ya.
Vola geçelim ya.
Tabancası.
Valorant abi, Valorant sıktı.
Sen bak.
Sabahtan beri Valorant'tayız ve Valorant'a ilgi görmüyoruz. Valorant'ta yani sevilmiyor. Neden bilmiyorum. Bu aralar Valorant sevilmiyor. Valorant oynayalım mı diyor. Hayır diyorlar. Başka oynayalım diyor. Growtopia diyorum. Bazıları diyor ki abi Growtopia mı oynayacaksın? Gerek yok diyorlar. Siktir et Growtopia'yı, muhabbet edelim diyorlar. Growtopia'da yapacak bir şey yok.
Hadi ne amına koyayım.
Grow, Gro, Growtopia'da şu anda B L M yok. Yani şöyle sermayem yüksek ama şöyle bir sermayem var. Ee, nasıl anlatayım? Farmable olarak var yani, farmle var. Sadece farmable toplayıp kıracaksak ne gerek var öyle bir şeye, değil mi?
Abi LoL geçecek.
LOL olabilir bak, LOL olabilir. Bir de Wolf Team düşündük ama Wolf Team'i indirmemiz gerekiyor. O süre zarfında da işte
Aynen.
ee, bu gece indiririz, yarın oynarız Wolf Team'i. Chat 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 chat. Valo geç ya demiş.
Ben Wolf Team oynamam ya. Wolf Team para oyunu.
Kartalcığım, Valo'ya geçince, Valo'ya geçtiğim zaman izleyici sayısı sürekli düşüyor. O yüzden ee, Valorant'tayken abi ilgi göster, yani göremiyoruz. Doğru düzgün ilgi görmüyoruz o yüzden. Astracığım hoş geldin canım benim. Ölmü dönmez o. Dur bir dakika.
Koydular bile.
Çanakkale üçüncü. Abi dört kişinin de içine girmezsin ya. Ne dördü lan, oha, o, o ne lan öyle karınca yuvası gibi.
<laughs> Değil mi? <laughs> Yok olduk.
Kanka büyük bir map mi açsak, ne yapsak? Baya baya bildiğin karınca yuvası gibi çıktılar.
Arkamızda duruyor lan bu göt. Ha öldü.
Abi rekabetçi girelim mi Zula'da? Böyle çok takılalım da yapalım ya.
Rekabetçi gireriz.
Abi A V M buldum, ben gidiyorum direkt yatar.
Rekabetçi gireriz de böyle böyle eğlenceli ya. Herkes birbirine kim kime dumduma lan, Allahu Ekber.
Ya her yerden
Her yerden sıkıyorlar değil mi?
her yerden bomba falan geliyor. Şey oluyor ya.
Aa, kaçtım.
Güzel oluyor. Ya ölüyorsun bombalar falan oluyor.
Abi sana nereden yazabilirim şifreyi? Ee, canım benim, vermek yani vermeni tavsiye etmiyorum ama yani çok istiyorsan Discord'dan yazabilirsin en fazla. Abi donma. Abi donma. Mermim bitti lan.
Biri beni öldürsün.
Mermim bitti. Abi ben bu adama milyon tane sıktım ve bir tane mermi tutmuş. Nerede bu adalet? Bu mermi tuttuğu şey mi? Kaç tane mermi tuttuğu gözükmüyor mu lan? Ben de ona mermi tutturdum diye şey yapıyorum.
Geldim tekrar.
Ebesinin nikahı, ben bu adamı öldüremediysem daha da ne diyeyim yani. Ee, yayındayız. YouTube'e Tuğberk Aytürk
Ya bunu sanki biraz değişik.
bekleriz.
Hop. Bomba atıyorum. Boom.
A B P gidiyor.
A B P aldım.
Gitti ama.
Bomba atma, bomba atma.
Bomba.
Nerede lan bu adalet?
Geber köpek.
Utanmıyorsunuz mu lan atarken bombaya? Hiç.
Abi bu ne ya?
<laughs> Kanka. Vallahi şey meydan muharebesine döndü ortalık. Şuna bak. Mermi yağıyor. Babo mermiler.
Koruyor.
Ananı avradını.
Gidiyorum. Ah öldük.
Ah siktir la.
Abi D C'den arkadaşlık attım.
Abi arka arkaya öldük ya.
Bu maç bitiminde ekleyeceğim arkadaşlar. Chat'e de bakacağım. Yeni gelenler abone olup like atarsa sevinirim. Bro.
Of bombayla öldü.
La kanka bir şey diyeceğim yalnız.
Köpek ya.
Bombayı harbiden kapatmamız lazım. Çok pis donuyor bombayla.
Evet ya, bomba çok sıkıntı. Her herkes bomba falan atıyor.
Ya, bo ya bomba atsınlar atmasınlar değil de.
Adamlarda öyle bomba var ki. Bir atıyor.
Ya bom
Ben
Arada iki tane tek.
Ya bombayı attıktan sonra bilgisayar çok donuyor.
Bunda adam bomba atmaya alışık değilim ben.
Kanka öz donmadan donma.
Amanız.
Şuna bak.
Şuna bak.
Amleyo amleyo. <laughs> Küfürden direkt çevirmeye.
Kardeş S A ya. Ananı avradını.
O siktir. Çık lan yoldan.
Nereden çıktığını görmedim. Efsane Burak oyuna katıldı. Oo Burak'cığım bebeğim hoş geldin. Aleykümselam Johnny'm. Discord'da hemen. Oy. Zaten Burak'ın yetkisi vardır herhalde ya. Burak'ı bir çek bakalım.
Var var. O girebilir.
Ya gelsene Discord'da öküz. Niye buradan şey yapıyorsun şimdi? Delirtme beni. Bu arada siz...
Geber.
maç G G, elinize sağlık.
Geber.